Burayı kardeşlerimle beraber kurduk iki bin on altı yılında. Ben burayı açtığımda yirmi üç yirmi dört yaşındaydım. Herkes çok garipsedi. Hani o kadar küçük yaşta bir kadın bu işi nasıl yapacak? Zaten herkes batacağım gözüyle bakmıştı. Ama şöyle bir şey, Samandağ'ın böyle bir yere ihtiyacı vardı. Bahçeli bir yere. Çok güzel tepkiler aldık. Herkesi şaşırttık diyelim. Öyle. Şöyle bir şey, zaten her kapanma ve açılma iş yerleri için büyük bir masraf. Hani kapanma da çok büyük bir masraf, açılma da çok büyük bir masraf. Ee, sadece bizi değil, on, hani sadece bizi etkilediğini düşünmüyorum. Hemen hemen herkesi çok kötü anlamda etkiledi. Yani şu an sadece biz kiraya, elektriğe, kredi borçlarına çalışıyoruz. E, maddi olarak çok etkiledi. Ayrıca manevi olarak da etkiledi. Alevi hani dışarıdan bizim e, kültürü çok bilmeyenler hani kadınların daha kapalı olduğunu düşünüyorlar. Tam tersi. Burada hani kadınlar da çok özgür.
Valla pandemiden sonra yeni yeni açılmaya başladı. İnşallah hep böyle devam eder. Yakalandık yani. Yakalandık. E, işle, işe gelmez olduk. Burada da şey müşteri gelmez oldu gene. Gelir yoktu yani, ondan o zorlukları yaşadık. Yani borç birikti. Kredi çektik, onu daha ödeyemedik. İnşallah artık bu açılmadan sonra vallahi çabalayarak. Yani oturup da bir anne, bir kadın olarak kendi kendine durmaz ama işte çabalıyoruz burada Allah'a şükür.
Ee, kooperatifimiz e, bilinçsizce başladığımız bir çalışma oldu. iki bin dört yılında köyümüzde tarım kooperatifi kuruldu, Kalkınma Kooperatifi. iki bin beş yılında biz Kadınlar Kolumuzu kurduk, Vakıflı Köyü Kilise çatısı altında. Kadınlar Kolumuzu kurduk. Ne yapacağız dedik, ne yapabiliriz, nasıl çalışmalar yapabiliriz? Ee, aşağıda bir eski binamız vardı, eski tarihi bir yapımız. Onun restorasyonuna katkıda bulunmak istedik. Ee, biz köy hanımları elimizden geldiğince imkanlarımızla bir şeyler yaptık. Bir günlük satış yaptık ve pansiyona destek olduk biz kadın olarak. Tabii yapı-, yaptığımız çalışmalarda elimizdeki ürünleri de e, kilisenin avlusunda küçük bir satış standımız vardı. Oraya aldık. Beş kadınla çıktık biz bu yola. Daha sonra çoğaldık. Beş kadın oldu, on kadın, on sekiz kadın. E, şu an otuz otuz iki kadınız. E, ailemize katkı sağlıyoruz. İmkanlarımız ne sunuyorsa bize onları değerlendiriyoruz. E, bilinçsizce başladık ama gerçekten güzel bir yere geldiğimize inanıyorum. Vakıflı Köyü kadınları Türkiye genelindeki bütün kırsal kesimdeki kadınlara örnek oldu.
Yetiştirdiğimiz ürünleri, dutu, böğürtleni, portakalı, bunları nasıl değerlendirebiliriz araştırmasına girdik. Daha öncelerde vardı, konsantre şuruplarımız vardı, anneannelerimizden öğrendiğimiz e, reçel çeşitlerimiz vardı. Biz bunu genişlettik. Daha bir geniş e, sınıflandırdık. E, şuruplardan likörlere geçiş yaptık. E, farklı ürünler yaptık. İnanıyorum ki güzel bir yere geldik. Organik tarımda Türkiye genelinde ilk olup ödüller aldık, Avrupa ödülleri aldık. Bu da bizim sesimizi duyurmasına katkı sağladı. E, turizme açılınca gelen ziyaretçiler bir Ermeni köyü var, gidip ziyaret edelim dedikleri zaman yaptığımız yöresel ürünleri de görme şansları oldu. Bu küçük köye katkıda bulunmak istediler ziyaretçilerimiz. Sağ ol. Biz her kadın kendi ürettiği kadar kazanıyor. Satışlarımızın yüzde sekseni bize döner, yüzde yirmisi kooperatifimize döner. Hem biz mutluyuz, hem köyümüze katkı sağlıyoruz. Köyümüz ayakta durabiliyor. Ee, nerede bir ihtiyaç varsa oraya destek olabiliyoruz. Ee, bu da bizi daha da bir başarılı kılıyor. Umarım devam edeceğiz. Biz, e, kadın kuruluşlarıyla ilgili birlikte çalışırsak, İ B programlarıyla daha güzel ay- ayakta durabiliriz, daha güçlü oluruz.